Çekilmeler var. Ya hakikaten yaklaşık otuz metreyi buldu uzunluğu gördüğünüz gibi. Hatta biz buradan tekneyle geçiyorduk şu iki şeyin arasından. E, gölde ciddi anlamda bir çekilme var. iki metre aşağı düşüş var. Şimdi ne yapılması lazım? Bakın buralar artık bir bataklık alana geldi. Bunlar sivrisinek üretecek. Buralarda hazır göl çekilmişken mutlaka temizlenmesi lazım. Buralar temizlenmesi lazım ki bu sivrisinek üretmesin. E, tabii ki bunun da sebepleri nelerdir diye sorarsanız gölü besleyen e, dereler var İznik'te. Köyden akan dereler var. Hemen hemen her köyde HES'ler ve barajlar kuruldu. Artı Orhan Gazi tarafından sanayiler var. Bazı sanayi kuruluşlar da ciddi manada da su çekiyorlar. E tabii ki iş böyle olunca da e, havalar da tabii sıcak gidince de buharlaşma ile beraber gölün durumu bu şeklinde görüyorsunuz. Hakikaten kaygılıyız yani. Ben otuz altı yıldan beri İznik'teyim. İznik Gölü'nü de çok iyi kullanıyorum. Kendimin teknesi var. Ben bu kadar ciddi bir şekilde çekildiğini ilk kez şahit oluyorum. Önlemler almak gerekiyor. Yani sebeplerini araştırmak gerekiyor.